Ne bedduam var ne de ahım, kalmadı kimseye insafım.
Flash, flash, flash. Şimdi duyacağınız habere inanamayacaksınız. Diwan Ocakbaşı Avrupa'da bir ilki başardı. Kömürde kokoreç. İsviçre'de bir ilke imza atan yılların tecrübeli kebapçısı Serkan Usta, nefis nar gibi kızarmış kokoreci sizlere sunmaktan kıvanç duyar. Siz de Serkan Usta'nın kokorecini tadın, bir daha vazgeçemeyeceksiniz. Pazar, pazartesi, çarşamba, perşembe günleri saat 11 ile 23 arası, cuma, cumartesi günleri saat 11 ile 02 arası sizlere hizmet sunmakta. Rezervasyon için telefon numarası 062 892 25 54 079 716 36 74. Web sayfamız www.divangrill.ch. Adres Haupstrasse 36 5702 Niederlenz.
Ne bedduam var ne de ahım, kalmadı kimseye insafım. Affedemem ben bunları geç, atlatırsın yaşın daha çok genç.